Lillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Qala Allah Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi illa ledeyhin rakibun atid. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hel yekubbun nâse fin nâri ala vucuhihim ev ala menâhirihim illa hasaidu elsinetihim. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz Müslümanlar, bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramından Muaz bin Cebel'e sana dinini kemale erdiren ve onu tamamlayan şeyin ne olduğunu söyleyeyim mi buyurdu. Sonra da mübarek dilini eliyle tutup işte şuna sahip çık dedi. Bunun üzerine Muaz, ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, biz söylediğimiz sözler sebebiyle de hesaba çekecek miyiz dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hepimizi yakından ilgilendiren şu cevabı verdi. İnsanları cehenneme sürükleyen dilleriyle kazandıkları değil midir? Ya başka ne olacak buyurdu. Aziz müminler, dil Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği büyük bir nimettir. Aynı zamanda ağır bir imtihandır. Dil aklın aynası, kalbin tercümanıdır. Gönlümüze olanlar onunla açığa çıkar. Duygu ve düşüncelerimiz onunla vücut bulur. Kendisi küçük olsa da yaptığı iyilikler ve kötülükler çok büyüktür.
Öyle ki dilden dökülen sözler insanın cehenneme de cennete de girmesine sebep olur. Zira söz vardır, sıcacık bir yuva kurar, huzur ve mutluluğa götürür. Yine söz de vardır ki ocaklar söndürür. Onulmaz, onarılamaz yaralar açar. Söz vardır, gönülden gönüle köprüler kurar. Bir yetimin yüzüne tebessüm, bir muhtacın derdine çare olur. Söz de vardır, dert olup yakar insanı, geceleri uykusuz bırakır. Söz vardır, umudunu kaybetmiş yürekleri ferahlatır. Zararlı alışkanlıkları esaretinden bir canı kurtarır. Söz de vardır, kişiyi günahlara sürükler. Allah'ın rahmeti ve merhametinden mahrum eder. Şairin dediği gibi söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola avlu aşı, bal ile yağ ede bir söz. Kıymetli Müslümanlar, dilin marifetleri olduğu kadar afetleri de vardır. Allah'ın varlığını ve birliğini inkar edip şirke bulaşmak, doğruyu terk edip yalana sarılmak dilin en büyük afetlerindendir. Masum bir insana iftira atmak, sayı nefeslerimizi dedikoduyla tüketmek, insanların arasını bozmak için laf taşımak dilin iflasıdır. Şakayla da olsa insanın onur ve haysiyetine dil uzatmak, ona hakaret etmek ise dilin ifsadıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyegul hayran ev liyeskut. Allahu ahiret gününe kim inanıyorsa, Allahu ahiret gününe inandığını iddia eden kişi ne yapsın? Ya hayır söylesin, ev liyeskut veya sussun, hiç konuşmasın. Buyurarak dilimize sahip çıkmayı bizlere emretmektedir. Dilin afetleri sadece gerçek hayatla sınırlı değildir. Yani insanın yaşantısından gördüğü gözle ibaret değildir. Ya nerelerde de mevcuttur? Dijital mecralarda dilin yol açtığı nice günahlar, nice haramlar da vardır. Yalan, iftira, alay ve küfürlü sözler gerçek hayatta nasıl haramsa, sanal ortamlarda da, internet ortamında da, sosyal medya ortamlarında da yine yalan, iftira aynıdır.
İnsanları töhmet altında bırakma, ötekileştiren, hedef gösteren, onurlarını kıran, haysiyetlerini inciten her türlü söz gerçek hayatta nasıl kul hakkı ihlali ise sanal alemde de aynı şekilde kul hakkı ihlalidir. Kumar gerçekte de haramdır, sanal alemde oynanması da haramdır. Doğruluğundan emin olmadığımız bir bilgiyi sosyal hayatta paylaşmak nasıl büyük bir vebalse dijital mecralarda da gerçekmiş gibi herkese yayıp göndermek de aynı şekilde büyük bir günahtır. Hele hele yalan haberlerle insanları galeyana getirmek, toplumun huzurunu kaçırmak, milletimizin birlik ve beraberliğini bozmaya çalışmak apaçık bir nifak, büyük bir günahtır. Hutbemin başında okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Rabbimiz bizlere şöyle buyuruyor. İnsan hiçbir söz söylemez ki onun yanında yaptıklarını gözetleyen ve kaydedene hazır bir melek bulunmasın. Yani insan ne söylüyorsa saniyesi saniyesine kaydeden, hiçbir şey eksik olmaksızın kaydeden, Rakibun Atik diye ifade edilen melekler onunla beraber bulunmaktadır buyuruyor. Öyleyse ağzımızdan çıkan her kelimeye dikkat edelim. İnsanlar arasındaki sevgi ve muhabbet bağlarını koparan, nefret ve düşmanlıkları sebebiyet veren her türlü sözden uzak duralım. Ailede, komşuluk ve akrabalık ilişkilerinde, iş yerinde, trafikte, hayatımızın her alanında insanlara zarar vermekten kaçınalım. Elinden ve dilinden emin olunan kişi ve Müslümanlardan olmaya gayret edelim. İslam'ın güzelliğini lisanımızdan yansıtalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözüne de hayatımızın bir rehber, bir pusula olarak kabul edelim. El kelimetu tayyibetu sadakatun. Güzel söz sadakadır. Bir tebessüm de nedir? Sizin için bir sevap için bir yoldur buyuruyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sözlerimiz gönülleri diriltsin, yürekleri sevindirsin, kalpleri sükunete erdirsin. Önümüzdeki Perşembe günü Berat gecesini ihya edeceğiz. Bu gece günahlardan arınma gecesi olması hasebiyle bu zamana kadar işlemiş olduğumuz günahlardan tevbe etmemiz için bir fırsat olarak bu gecenin kandilleri bu şekilde idrak etmeye gayret edelim. Berat gecemiz şimdiden mübarek olsun. Bu gecenin kıymetli cemaatimize ve aziz milletimize ve İslam alemine huzur ve saadet getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Çıkışta inşallah hayri hizmetlere kullanılmak üzere sizlere müracaat edecektir. Oradan inşallah boş geçmezsek bu üç aylarda yapılan hasene, hayır ve hasenatlar diğer günlerde yapılan hayır ve hasenatlardan daha çok sevap vermesi hasebiyle de burada inşallah yardımlarımızı esirgemeyelim. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema galallah tebareke fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Şüphesiz ki Allah katında geçerli tek din İslam'dır.